17 Ağustos'ta 1999 yılında Gölcük'te ya da Kocaeli depremleri dediğimiz depremler 7.4 ile başladı. Ardından 12 Kasım'da 7.2 ile devam etti. İstanbul'da da aynı büyüklükte 7.4, 7.5, 7.7'ye varan senaryolar var bilim adamlarının bahsettiği. Bunlar yaşanırsa aslında bizi de büyük bir yıkım bekliyor İstanbul'da. Her ne kadar 99'dan beri birçok kentsel dönüşüm çalışması yapılmış olsa da bu kentsel dönüşüm çalışmaları genellikle getirinin fazla olduğu bölgelere odaklandı. Ne yazık ki riskin fazla olduğu bölgelerde daha az sayıda çalışma, kentsel dönüşüm çalışması yapıldı. O nedenle İstanbul'da da daha hala hazır değiliz ne yazık ki. Aslında yer bilimci hocaların çok yoğun çalıştığı konular bunlar. Fay hatlarının türlerine göre, bunların uzunluklarına göre, derinliklerine göre bu değişebiliyor. İstanbul'da etkileyecek Marmara'da bulunan fay hatlarının iki farklı kırılma senaryosu var. Bunlardan bir tanesi 100 yılda bir olması, bir tanesi 250 yılda bir olması. İki senaryoda da bizi yakınlarda deprem bekliyor diyebiliriz. Ne yazık ki bunu şu tarihte olacak demek şu an için mümkün ve doğru değil. Ama 30 yıllık periyotlarla, 25 yıllık periyotlarla, işte 10 yıllık periyotlarla bunların tahminleri yapılıyor. Ne kadar olasılıklı olabilir bu yıl aralığı içerisinde diye. Biz de yakın zaman içerisinde olmasını bekliyoruz. Bunu ama net şudur demek doğru değil. İstanbul için şunu söyleyebilirim. Yani dokunulmamış alanlar hala bulunuyor. Bizi 7.4, 7.5, 7.6 büyüklüğünde bir deprem olursa gerçekten büyük bir sıkıntı bekliyor. Çünkü yıkılması beklenen çok fazla sayıda bina var. İşte siz de görüyorsunuz, deprem olmadan bile yıkılan binalar var. Burada ne yazık ki tüm sorumluluk belediyelerde değil, vatandaşlarda da var, müteahhitlerde de var, belediyelerde de var, hepsinde var, valiliklerde de var. Bunların dikkate alınması, en riskli yapıların belirlenmesi, en riskli bölgelerin belirlenmesi, hangi yollar kapanabilir bunlar yıkıldığında, köprüler, viyadükler yıkıldığında bunların belirlenmesi ve buna göre müdahale planlarının yapılması gerekiyor. Bunların olması durumunda da İstanbul'da aslında Kahramanmaraş'ta yaşanan 11 ili etkileyen depremin benzer sonuçlarını bekliyoruz. O kadar kötü olmasa da. Çünkü İstanbul'da 2002'den beri yapılan belirli çalışmalar var. Hem belediye hem ilçe belediye hem valilik hem AFAD tarafından. Bunların tabii ki belirli bir oranda riski azalttığını, kentsel dönüşüm her ne kadar tehlike risk odaklı olmasa da onlardan gelecek olan belirli bir risk azaltması da olduğunu düşünürsek bizim için en önemli olan şey şu: yolların kapanmasını engellememiz gerekiyor. Yani acil ulaşım yolları belirleniyor İstanbul'da, yapıldı bunlar. Acil ulaşım yollarını kapatabilecek köprü, viyadük, binaların önceliklendirilmesi gerekiyor kentsel dönüşüm ya da güçlendirmede. Bunların yapılması lazım. İkincisi, geçmiş depremlere baktığımızda, ilk sorduğunuz soruya anca şimdi gelebildik ama geçmiş depremlere baktığımızda İstanbul ve çevresinde yaşanan depremlere Yalova'da hasarlar olduğunu görüyoruz. İşte Mudanya'da hasarlar olduğunu görüyoruz. Yine Kocaeli çevresinde hasarlar olduğunu görüyoruz. Tekirdağ'a kadar varan hasarlar olduğunu görüyoruz. Bu raporlar belirlenmiş. Hocaların genelde anlaşamadığı şeyler de hangi depremde bu hasarlar raporlanmış. Zaman kaydı çok iyi tutulmadığı için bunların kataloglandırılmasında bazen tartışmalar çıkabiliyor ama sizin sorunuza ne kadar alanı etkileyebilir, bu güzel bir cevap olabilir. Yani Tekirdağ bölgesinden Yalova bölgesine, Mudanya bölgesine kadar, yani Marmara Denizi'nin etrafındaki bölgelerin birçoğunu etkileyecektir olası deprem.